Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir. Yine Mudanya'da bilinen meramızdayız. Malumunuz sevgili arkadaşlar, bu aralar zargandan başka balık yapmıyor kıyılarımız, Bursa bölgesi, özellikle Mudanya civarı. Şimdi üç dört videodur hep zargan videoları atıyoruz. Arkadaşlar da özelden soruyorlar, abi nasıl bir takımla avlanıyorsunuz? Gerçi her videonun altında soran arkadaşa muhakkak bilgi veriyorum ama bugün inşallah bu takımları, üç tane takım göstereceğiz size. Bu takımlarla eğer avlanırsanız e, muhakkak ki eğer o gün orada balık varsa muhakkak ki nasibinizi alacaksınız. Ama e, püf noktaları var. E, zargan yazda olduğu gibi yüzeyde değil, orta suda. Buna çok dikkat etmek lazım. Hem spin atışlarında e, hem de e, şamandıralı yemli atışlarda muhakkak bunu göz ardı etmemeniz lazım eğer balık almak istiyorsanız sevgili arkadaşlar. Onun için bu tüyolara dikkat ederek inşallah nasibinizde olan balığı alacaksınız. Hadi şimdiden herkese rast gelsin. Biz de oltalarımızı attık. Nasibimizi bekliyoruz. Sabah sabah katlamış yunuslar. Ah maşallah. Şov yapıyorlar. Balığı sarmışlar orada. Martılardan da belli. İyi sarmışlar ama ha.
Çok güzel sarmış ya var ya, o- oyuna bakar mısın?
Abi müthiş bir şey ya. Şu anda orada var ya en az kırk elli tane şey var, yunus var aşağıda.
Abi Zargan içeride bugün bekliyor. Benim işim var, ben gidiyorum şimdi bugün.
He, inşallah.
İşimi hallettikten sonra belki akşamüstü gelirim yine. Tamam abi, size rastgele.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah, hadi sağ olasın. Ah maşallah.
Yunuslar sabah sabah nasiplerini alıyorlar. İnşallah biz de alırız bugünkü nasibimizi. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şurayı göster kardeş. Şimdi bu takımımız ana bedenden gelen misina. Misinaya bir e, kamışınızın atarı kadar bir kurşun, bir tane fır döndü ve yaklaşık, bakın şöyle göstereyim. Bu çok önemli. Bunu bazı arkadaşlar es geçiyorlar. Her zaman kamışınızın ucu buradan tuttuktan sonra geriye çekeceksiniz. Kamışınızın ucundan daha fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Yani kamışınız iki yetmiş ise bu bir elli boyunda olacak. Neden? Anlatayım. Şimdi buradan balığı aldınız. Aldınız. Balık şimdi ipeğin ucunda. E bunun boyu iki elliden fazla olursa, yani kamışın ucundan olursa bunu yukarıya kaldırmanız zor olacaktır. Hem de atışlarda zorlanırsınız. Biz yeni bir sistem denedik arkadaşlar. Kayıklarda kullanılıyor bu sistem. Köstekli, ikili köstekli ipek kullanıyoruz.
Yakından gösterelim.
Dediğim gibi ipeklerimiz turuncu renk. Misinamız ona göre ipek boyları, köstek boylarını biraz daha kısa, biraz daha uzun yapabilirsiniz. İki şey birbirine geçmemesi için. Birinci sistemimiz bu sevgili arkadaşlar. Attıktan sonra orta suya inmesini muhakkak bekliyoruz. Yani bir iki saniye bekledikten sonra sarılımımızı yapıyoruz. Sarılımımız çok hızlı da olmayacak, çok yavaş da olmayacak. Çünkü bu yemli değil sevgili arkadaşlar. Hızlı sararsanız aksiyonunu kaybedersiniz. İnşallah canlı yayında bir
Yok gördünüz abi.
Aldı. Yapma ya. Evet, ikinci takımımızda Murat kardeşimiz anlatsın.
Bu yemli zargan için bu takımımız. altı metre beş yirmi atarı olan istavrit için kullandığımız spin tarzı fakat halkalı yüzüklü. Binlik bir Shimano makinamız var. yirmilik makinede sarılı bedenimiz var. Şu şamandıramız dik, sabit tutuyoruz onu. üç gramlık bir şamandıra. Gezer kurşunumuz var. Aynı şekilde üç gramlık. Fırdöndüden sonra zarganda elli santim ile yetmiş beş santim arası bir misine yapıyoruz. Ben bugün on ikilik bir misine kullandım, florokarbon. Balık seyrek ve nazlı. Ee,
Şamandırayla iğne arası ne kadar?
meraya göre değişiyor. Şu an iki metreye yakın bir şey verdik. Mesafe verdik. İğne ile şamandıra arası.
Zaman zaman bunları küçültüyoruz, büyütüyoruz, deniyoruz değil mi?
Yani bir buçuk metre ile iki buçuk metre arası gelip geliyor. Yani zarganın durumuna bağlı. Ee, iğnemiz Mustad'ın on numara sinek iğnesi. bin beş yüz yirmi dört diye hatırlıyorum numarasını.
Çapraz.
Çapraz iğne, uzun pala, bir sinek iğne. Çok oldukça keskin bir iğne. Bu balıktan kurtulma şansı yok. Ee, kurşunumuzun gezer olması önemli. Düğüme zarar vermesin, yani misineye zarar vermesin diye gezerli kullanıyoruz. Rahat oldu. Bunu da bir arkadaşımızdan öğrendim. Emek'te Coşkun isimli bir arkadaşımız vardı. Onlardan öğrendim bu sistemi. Daha önceden kıstırma kullanıyordum. Ee, Zarganda, yani istavritte bir karış yukarısına genelde kıstırma kurşun takarız ama zarganda mesafeyi biraz uz- uzun tutuyoruz.
Huylanmaması için.
Huylanmaması için. Zarganın avlama yöntemi bu şekilde. İğnemizi de mesela bu karides tuzlu ve şekerli sert durması için kullandığım bir yemdi. Yaklaşık üç dört sefer atabildim bunu. Az önce bir balık vurdu. E, yemi tekrar düzeltiyorum. Yemi bozdu. Şu yukarıdan iğnemizi sokuyoruz. Sert bir yerden çıkartıp ondan sonra fazla zedelemeden olduğu yerde bir tur atıp yemin içerisinden geçirip. Şimdi arkadaşlar bu karideste İstanbullu bir avcı abimden öğrenmiştim. Bu karidesin boğum yerlerinde pembe renkli bazı çizgiler oluyor boğumları. O boğumu tutturursanız o iğneden kurtulma ihtimali zayıf. Zamanla alışırsınız. Çok yumuşak bir yem. Ben yaklaşık bu avcılığa başladıktan sonra bir, bir buçuk sene karides kullanamadım. Çok kaptırdım balıklara. Ama güzel dikiş attıktan sonra yeme hasar vermediğiniz zaman problem yaşamıyorsunuz.
Mesafe olarak ne kadar mesafeye atıyorsun? Tahmini.
Şimdi huylanmaması için üç gramlık şamandıra kullanıyorum. Şamandıra, yani kurşun miktarı arttıkça balığı yakalama oranı düşüyor. Onu fark ettik, onu tecrübe ettik. Elden gelse bir gramlık şamandıra kullanmam lazım. Bizim buranın poyrazı eksik değil. Yani size tavsiyem, yani bulunduğunuz yerde bir gramlık şamandırayı uzak mesafeye atabiliyorsunuz balıkta. Mümkün olduğu kadar kurşunu küçültmeye bakın, takımı inceltmeye bakın.
Hadi rast gelsin. Yapma abicim be ya. Yapma ya. Bir, bir sabırlı ol. Canlı gümüşü hocam nasıl takıyor? Görelim bir. Evet. Bu kadar.
İki dikişle. Kurşun da hemen gümüş iğnenin dibinde yani.
Tamam. Tamam hocam.
Kurşunla beraber yutuyor zargana.
<laughs>